Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Böyle yeni bir sabahtan, heyecanlı bir sabahtan hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. Elimizde şöyle bakraç var. Eşimden dama doğru gidiyoruz. Belki az çok anlamışsınızdır. Güzel bir sürpriz var.
Niye gidiyoruz acaba?
Hadi hep beraber dama doğru gidelim. Şu koyunlarımızı çıkartalım. Daha sonrasında bakalım. Evet arkadaşlar. Şöyle damın kapısını açalım şöyle. Şöyle. Koyunlarımızı bir çıkartalım önce. Gel gel gel.
Gel gel. Şimdi gelme.
Arkadaş girerken girmek, çıkarken de çıkmak bilmiyorsunuz.
Gel.
Ben bunları çıkarttım. Hay. Aa, sürprizde bir selam verdi bize. Bak ya arkadaşlar. Sürprizimiz bu. İneğimiz de bu. Şöyle güzel bir inek aldık.
Bakayım aşkım.
<laughs> He?
Aşkım şunları kovsa ya.
Bunlar çıkmadı ama.
Yok.
Ama sen şimdi yabancısı ya. Bunlar var ya bunlar ne biçim hayvan bunlar. Bunlar niye korkuyorlar bu kadar ya? Bunlar neyden korkuyorlar ben anlayamadım ya.
Bekliyor beni.
Bak ya. Dur ben açayım oraya önce.
Buradan bağlı.
Günaydın. Güzel bir. Vallahi dam kulübesini özlemiş ya.
Akşam saat 10'da geldi, değil mi?
Ha, dün akşam saat geç geldi arkadaşlar. Onu çekemedim. Boyunda da dama falan girerken kaynadılar biraz değil mi?
Kaynadılar ya.
Evet.
Kızım süt var mı?
Vallahi süt var mı yok mu? Önce savalım. Ondan sonra şey yaparız değil mi?
Öyle mi verelim?
Hı hı. Ya da önde yem mi versek ki?
Bilmiyorum ki. İlk önce bir deneyelim bakalım.
Tamam sen önce bir dene bakalım.
Hı.
Susamış galiba değil mi? Ama koyun kokusu var belki o yüzden de içmeyebiliyor. Arkadaşlar su gösterdik.
Hala bakma.
Öyle şey yapma huyunu. Ben buna dur yem de koyarım biraz.
İçmiyor mu?
Arkadaşlar yem verdim şimdilik de.
Hayır.
Bakalım eşim sağmaya çalışacak.
Şşt. Hayır hayır bir şey yok kızım.
Bu niye öyle yapıyor ya? Şey yapmayayım lan.
Memeler yara aşkım ben. Yara.
Dikeni mi geldi ki?
Aha. Baksana. Oo, hem de nasıl yara.
Vallahi. Ne yapacağız?
Kızım. <clears throat> Dur bakalım dur. Şşt. Hayır.
Vallahi bak. Şşt, geç. <laughs> Etik sesim duyarsa belki şey yapar.
Arkadaşlar ineği savamıyoruz. <laughs>
Biraz okuyalım.
Büyük ihtimal geri vereceğiz galiba.
Dur kızım dur dur dur.
Baksana.
Şşt, dur. Dur kızım dur. Bir şey yapmıyorum ya. Dur. Tamam. Şşt. Dur. Şşt. Dur. Dur.
Allah Allah, şuna bak ya mübarek hayvan.
Ne oldu? Dur kızım. Zaten.
Kabı falan güzel ama iyi de tekme sallıyor değil mi?
Hem de nasıl boyu uzun ya.
Ya yara var.
Aşkım yara çok zaten.
Memelerde değil mi?
Ne oldu? He? Ne oldu?
Tüh.
Şşt. Ne oldu kızım?
Şuna bak ha.
Dur bakalım dur. Şşt, dur.
Arkadaşlar ne yazık ki hevesimiz kursağımızda kaldı. İnek depiye şeylerinde meme takımlarında şey var değil mi? Böyle yara yara çizik çizik.
Yara böyle çizik çizik. Baksana.
Bak arkadaşlar hemen. İş.
Hiç elle etmeyin ki.
Aynen.
Bak bakayım.
Bayağı bir sıkıntı, bayağı bir sıkıntısı var hayvanı.
Ne oldu? Süt var aslında. Bak.
Bak bak.
Dokunma bile gelmiyor. Yoksa niye böyle yapsın?
Dokunma bile gelme. Biz buna yemini falan verdik.
Sadece bir memesinde yok.
Aynen.
Bunda bu kadar çıktı işte. Bak.
Anca bu kadar süt oldu. Bunu da kedilere de koyarız ya. Ne yapalım?
Tüh. Ne yazık ki.
Ne yazık ki ineğimiz.
Ne oldu? He? İyi aslında ya. Biz köyde bir ineğimiz vardı.
İnek güzel ya.
Aynı ona benziyor.
Hoşuma gitti. Şeyi de güzel de. Lakin
Aşkım bak. Yaralara bak ya. Şşt. Şuna bak ya.
düzelmeyecek yaralanma bunlar.
Bak aşkım bak. Kurumuş kurumuş. Yaralar kurumuş bak. Görüyor musun bak.
Tüh. Bu da dineye baksana.
Kurumuş kurumuş.
Acaba ne olacak böyle? Bak sağcayı anlayınca sağlam bir depik geliyor hemen.
İyi bir geri baksana bana yeni bakıyor.
Canı yanıyor, canı ya.
Yanıyor ya.
Değil mi? Neyse ben buna hiç de yonca vereyim. Aç kalmasın. Bir kova yem verdim arkadaşlar. Bakraçtan da. Zorlamaya gerek yok. Arkadaşlar şöyle yonca getirdim.
Gel.
Önce güzel besi yem verdim samanı üzerine.
Gel dur.
Şimdi bir de yonca verdim.
Elim açık.
Maşallah boğazı sağlam yiyor.
Boğazı sağlamam ben.
<laughs> Ama başka hiç bırak bırak elleme bırak.
Şşt, oh.
O
Daha bir şey yapmadım ki.
şey yapmayacak, yüz güldürmeyecek bu.
Ne oldu kızım? He? Şşt.
Pencere işte var bak, oradan pencereden bakıyor.
Uğraşma uğraşma bırak. Ha.
Yara zaten belinde.
Olmazsa geri veririz ya. Hadi bak. Hadi kızım götür. Hadi. Gel. Bak. Bu karnını doyursun burada. Arkadaşlar çıkan. Gel.
Gel gel gel.
Bak bak orada bende değil bak gel. Bak.
Gel. Piş, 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 piş. Allah.
<laughs> Gel.
Gel. Piş, piş, piş.
Gel bak.
Gel.
Burada. Gel. Gel bak sıcak taze süt çıktı. İç kızım. Hiç korkma hiç. Görmeyin ki onu. Gel. Hadi bu da süt içmen lazım ya baksana ha.
Yavrum nerede?
Bilmiyorum ki bazı olsa şuralarda gezerler. <laughs> Arkadaşlar şuna bak. Hadi depiye ya.
Ama arkayı çok kötü aşkım.
He?
Arka hep şey.
Ne?
Pembe olmuş.
Arkadaşlar şöyle çıkardım dışarı. Sulayım. Sabragam gördü. Komşumuz. O da beğendi Sabragam. İnek güzelmiş dedi. Bakıyor ama sabah sağamadık. Büyük ihtimal yabancılıktan da yapabildi değil mi? Bilmiyorum artık. Biraz memelerinde yara da var. Ondan da yapabilir. Artık hayırlısı bakalım ya. Vallahi misafirimiz de gelecek arkadaşlar şimdi. Onu bekliyoruz. Almanya'dan izine gelmiş. Herkes de dağdan odun taşıyor vallahi. Hayvan susamış bir bak su içsin. Dağdan böyle parayla orman işletmesi veriyor arkadaşlar. Odunlardan. Evet arkadaşlar. <laughs> Almanya'dan izne gelen Hayri abim ve eşi. Bakalım. Aradı şimdi. Çaycuma'dalarmış. Muhtemelen 45 dakika bir saate kadar Allah izniyle inşallah burada olurlar. Bakalım biz de onları bekliyoruz. İyi bir şey, güzel bir şey bizim adımıza. Daha bu kanalı açarken daha Almanya'dan Hayri abimiz bizi izleyecek ve ziyaretimize gelecek. <laughs> Gerçekten de sevindirici, güzel bir şey. İlk defa tanışacağız. Sizleri de gelmek isteyenleri de bekleriz dostlar. Bakalım biz de evdekiler işte eşim falan da hazırlık yapıyorlar. Bir bakraç daha içecek galiba. Ben buna biraz daha su koyarım. İneğimiz ikinci bakracı da içiyor. <laughs> Vallahi susamış. Ama hepsini tüketemedi. Biraz güneşlen kızım bakalım, biraz gez. Yabancılık çekme. Paşa! Artık o bizden olabiliyor yani. Tamam mı? Artık ineği tanıyor yani.
Bu suyunu içsin. Koyunlarımız da böyle buralarda dolaşıyorlar. Bu kalırsa koyunlarımız gidecekler dostlar. Bilmiyorum, koyunlarımıza da üzülüyorum. Tabi biri gelmeden, birisi gitmeden birisi de gelme imkanı yok. Çünkü bunları satmadan onu alma şansımız da yok. Bakalım. Yine inşallah ileride koyun da alırız nasip olsa. Arkadaşlar babam da koy horozu kesmiş bakayım. Zaten fazlaydım bu dün. <laughs> Bir tane iki tane keseriz diyordum. Bugün bir tanesinden başlamış. Babam hemen bu işi şıpırt yapıyor. Tam alışmış eli. Neyse ben şu ineğe bakayım. O ineğe bağladım da bu da bağlayamadım yine.
Karıştırıyorlar.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar, Hayri abi ve eşi geldiler Almanya'dan. Hayri abi hoş geldin.
Hoş bulduk Nadir'im.
Yenge hoş geldin. Sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar.
Biz memnun olduk valla.
<laughs> Hayri abi sen Almanya'nın neresinde yaşıyordun?
Allah razı olsun. Aşkım önünde var ya.
Almanya'nın Bochum kentinde.
Bochum kentinde.
Vallahi birkaç aydır seni takip ediyorum.
Ben görmedim.
Merak ettim, yakından görmek istedim.
Evet.
Ve bugüne nasipmiş.
Sağ ol abi, Allah razı olsun. Teşekkürler.
Allah razı olsun.
Çok memnun oldum. Sizden de Allah razı olsun. Her şey için teşekkürler.
Ne demek abi, ne yaptık ki?
Evet. Hayri abi ile eşi geldiler. Tanıştık. Çok memnun kaldık. İyi ki tanışmışık. <laughs> İyi ki gelmişler. Allah razı olsun.
Hem benim memleketim.
Şimdi hep beraber oturuyoruz. Sohbetimizi yapıyoruz. İlk evimize gelen takipçilerimiz <laughs> Hayri abim.
Diyorlar.
Bir ilk yani biz de gerçekten çok mutlu olduk yani.
Memnun oldum.
Biz de memnun olduk abi vallahi sağ ol.
Aynen ilk bir videoya başladık. Hayri abim ta Almanya'dan bizi izlemiş.
Aynen, aynen.
Kendisi de zaten Çaycumalı. <laughs> Eşim de Çaycumalı.
Yani eniştemiz oluyorsun.
<laughs> Aynen. <laughs> Evet şimdi sohbet ediyoruz. Çay falan içiyoruz işte. Hayri abi selam söylemek istediğin birileri var mı?
Ya eniştemiz ya. Benim babam ya.
Var var. Benim çoluk çocuk orada. Torunlarım var.
Çok güzel abi.
Kızlarıma, oğluma, damatlara hepsine, hepsine selam.
Biz de selam yolluyoruz.
<laughs> Biz de selam yolluyoruz buradan.
Aynen bir de abone oluyorlar. Beğeni tuşuna mı basıyorlar?
<laughs> Evet, beğeni tuşuna.
Ne yapıyorlar? Hemen bugün bassınlar ama aboneye.
<laughs> Fazla beklemesinler.
Ha.
<laughs> Hayır, size ve Hayri abimize çok teşekkür ediyoruz.
Hepsini seviyorum.
Arkadaşlar yine videomuz devam edecek. Biz şimdi çaylarımızı içelim. Daha sonra görüşürüz yine. Valla.
Koy veren mi?
Kömeç koyalım.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkürler vallahi sağ ol. Şimdi emanet bir binada kalıyoruz biz.
Görüşürüz abla. Sen de kendine iyi bak.
Bir yukarı köyden doğru gelmişler. Vallahi.
Peki ben şöyle.
Şey zaten.
<laughs> Bay bay.
Hadi görüşürüz Hayri abi. Allah'a emanet. Hadi görüşürüz.
Hadi güle güle gidin.
Evet arkadaşlar, ineğimizi sağdık. Biraz yabancılıktan dolayı tepiyormuş değil mi?
Hı hı.
Ondan sonra düzeldi çok şükür. Aldığımız arkadaş da geldi, ilgilendi. Hep beraber sağdık. Tam dibini şey yapma. Dibi biraz şey. Bakın arkadaşlar, bayağı bir güzel süt çıktı. Şimdi bunu peynir yapacağız. İlk ineğimizi aldık, sağdık.
Evet Asya.
Peynirini bile yapıyoruz. Şimdi
Anne ben bunu güzel şey diline mi yıkayayım?
Hı hı.
anne köy peyniri yapmak için nasıl yapıyoruz? Bir tarifini versene. Hazır sen buradayken alalım senden.
Yapacağım ben şimdi.
He?
Ne yapacağız işte? Parmağı yakarken öz alacağı söndürecek bir şey,
Arkadaşlar
Yarım kapak.
ha, yarım kapak şey yapacak, karıştıra
Parmağımı yakacaktım anne.
mayasını açacağız.
karıştıra karıştıra, ondan sonra oluyor makarna diyesi.
Arkadaşlar sütü fokur fokur kaynatmayacağız. Parmağımızı yakacak kadar ısıtacağız. Ondan sonra şöyle bir peynir mayamız var.
Anne şu süzer koyacağım.
Yani bu kadar şey, ne kadar peynir mayası?
Tam bu oldu işte.
Buna.
Ha?
Buna koyacağım.
Veya kalın şey şu dolu.
Ne kadar peynir mayası anne?
Yarım kapak.
Yarım.
Yarım kapak peynir mayası.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş <laughs> hayallerimiz gerçekleşmeye başladı.
Altını kapatacağım, karıştıracağım.
İneğimizi aldık. Şimdi köy peynirimizi yapacağız. Ben de size bunu aşama aşama elimden geldiği kadar çekmeye çalışacağım. İlk başta ineğimiz tepti. Yabancılığından dolayı bir de memelerinde yara varmış. Arkadaşlar memeleri için ona sprey de aldık. Akşamdan sıktık. Zaten veteriner abimiz dedi ki 2-3 güne iyileşir dedi.
Ben gideyim.
Hayvanımız o yüzden tepiyormuş. Sabah o yüzden zorlanmışık.
Babaya kapağı etti mi?
Ama akşam güzel bir şekilde ineğimizi sağdık.
Evet. Kapağı şeyi var yine.
Çok şükür. Şimdi de peynirimizi yapacağız. Bakalım süt parmak yakacak kadar ısınsın.
Evet.
Biz de o ara bekleyelim. Yakıyor mu Eli?
Nerede kapak?
Hı hı. Dolap açık mı kalmış?
Hemen geldik. Açık mı kalmış? Açık kalmış. Zaten arıza yapıyor boyuna. Şunda da yarın tavuklara gidecek yiyecekler. <laughs> Onları da atmıyoruz.
Biraz daha dursun.
Ziyan etmiyoruz.
Şurayı temizleyelim.
Şimdi güzel bir peynir yapacağız. İneğimizden savup mutfağımıza gelinceye kadar videoyu çektik. Bugün de Hayri abi ve eşi geldi. Almanya'dan gelmişler. Gelmişken bizi de ziyaret ettiler. Çok sevindik. Ona da buradan çok çok teşekkür ediyoruz hediyeleri için.
Teşekkür ederiz her şey için.
Aynen, çok iyi insanlar.
Çok memnun kaldık vallahi.
Aynen biz çok yani tanıştığımız için kendimizi şanslı hissediyoruz onlar için. Onlarla tanıştığımız için gerçekten de abimiz, yengemiz gerçekten çok efendi, çok iyi insanlar.
İyi insanlar.
Allah Rabbim bizi ve sizleri daima iyi insanlarla karşılaştırmayı nasip etsin. Buradan duamızı da yapalım. Şimdi peynir yapımımıza geçiyoruz dostlar. Şöyle parmak yakayım mı parmağı?
Oo, yakıyor.
Parmağı yakacak ama. <laughs>
Yakıyor kapıdan.
Vallahi bilmiyorum ben. Şey sensi. Aşçı sensi. Şey peynir.
Bak yakıyor.
Lezzetin Ne dedin ya? Serüveni mi? <laughs>
Bak yarım kapak.
Yarım kapak peynir mayası arkadaşlar. Böyle kaynarken mi açacağız senin o?
Bak bu kadar.
Altını kapattıktan sonra yapmayacak mı?
Aha, bak. Yarım.
Ne kadar? Şöyle çekelim. Arkadaşlar şöyle yarımı yetiyor.
Yarım. Kapattım.
Kapattık. Şöyle şu şekilde döktük.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. İlk peynirimizi sizlerle. Daha önce biz çok peynir yaptık ineklerimiz varken ama ilk peynirimizi de sizlerden beraber yapıyoruz.
Annem altını kapat diye dedi mi?
Tabii. Ha, olmaya başladı.
Hayır.
Sanki bir de pütük pütük olmaya başladı sanki.
Altını kapat diye dedi mi aşkım?
Dedi. Biz emin olamadık. Videoyu orada kestik. Altını kapatacağız mı kapatmayacağız mı? Yine senin dediği doğruymuş.
Ben çok yaptım da unuttum ya.
Tamam.
Unuttum.
Kaç seneden beri inek yok ki, biz de bayağıdan beri yapmıyoruz ki. Köy süt alıp da yapmadık. Hatta böyle arkadaşlar savulu ineğimiz varken gittik. <laughs> Marketten süt aldık. Sabahtan ineği savamadıydık. Hayvanın memeleri yaralıymış. O yüzden savamamışık. Hatta aldığımız tacir arkadaşımız da akşam geldi. Beraber savduk. Hayvanı öyle şey yok. Canı yandığı için. O yüzden tekme sallıyormuş. Çok şükür o sıkıntıyı da çözdük. Mavi sprey aldık. İyileşmesi, bir an önce iyileşmesi için. Akşamdan sıkacağız. Sabahları savayken temizleyeceğiz. O şekilde savacağız birkaç gün.
Böyle başladı yani.
3-4 güne. <laughs> Aynen. Bakalım şimdi böyle sürekli annem dedi ki karıştırıyor dedi. Zaten biz de biliyoruz da yapmasını. Evet. Lezzetin serüveni, ne düşünüyorsun? <laughs>
Olsa da düşünsem. <laughs> Olsa.
Sence inek iyi oldu mu?
İyi ya, ben beğendim.
Arkadaşlar ineğe...
Yok sütsüz kalıyorum ya. Sürekli parayla alıyorum. Sürekli parayla alıyorum.
Aynen. İneğimiz gerçekten süt şeyi falan da güzel değil mi? Güzel bakarsak daha çok süt verir diye düşünüyorum.
Tabii.
İneğimiz gebe değil. Boş arkadaşlar. Geçen kızgınlığa gelmiş. İlk kızgınlığa geldiğinde de hemen paytar çağırıp ineğimizi tohumlatacağız. Çünkü ondan biz üreteceğiz. Elimizdeki imkanlar böyle. İneğimiz de fena değil. Orta yaşta bir inek. Çok da yaşlı sayılmaz. Çok da genç sayılmaz. Bir yandan peyniri yaparken bir yandan da böyle açıklamayı yapayım size. Hayri abim bugün uğurlu geldi değil mi? <laughs> İneği de almış olduk. İneği kaç paraya nasıl aldınız diye soracak olursanız tacir arkadaşımız Murat'tan aldık yine. Hayvanlarımızı sattığımız arkadaşımızdan. Koyunlarla kafa kafaya takas ettik. Yani ne alacak ne verecek hiçbir şey yok. Koyunlarla kafa kafaya takas yaptık. O şekilde de inek sahibi olduk arkadaşlar. İnşallah inekleri çoğaltıp amacımız peynir satmak, süt satmak, bir de tereyağı satmak değil mi?
Evet.
Onlardan doğacak bızağları da o şekilde satmak arkadaşlar. İnşallah bunları da sizlerin destekleriyle beraber sizlerden tek isteğimiz ne?
Ne?
Kanalımıza abone olmanız, like atmanız, videolarımızda beğeni yapmanız arkadaşlar.
Şey Hayri abi öyle değil ya, like atmayı. <laughs>
<laughs> Aynen, Hayri abi mükemmel bir adam ya. Vallahi.
Vallahi yakışıklı.
Arkadaşlar takipçilerimiz arasından gelmek isteyen varsa, bizi ziyaret etmek isteyen varsa her zaman buyursun gelsin. Evde olduğumuz sürece en güzel şekilde elimizden geldiği kadar ağırlamaya çalışırız. Diyelim. Hiç çekinmeden her zaman gelebilirsiniz. Olmaya başladı mı tüpük tüpük? Neyse biraz uzun sürecek galiba. Tüpük tüpük olmaya başladıktan sonra videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar hadi gösterse. Bakın süt kesildi ve peynire dönüştü.
Bak.
Oo, süper. Arkadaşlar 3.
Ya şimdi bunun şeyini de ayran mı yapıyordun lan? Yok değil değil mi?
Vallahi ondan bir şey yapıyor. Bak bak bu peynirleri ne yapıyorlar biliyor musun?
Evet.
Şöyle bidona basıp suyu içine koyuyorlar. O nasıl oluyor onu bilmiyorum ben.
Bilmiyorum ki. Bu kadar çıktı bak, yiyecek kadar yeter.
Onu da tarifini öğrenmeli değil mi?
Ben bunu alıyorum.
Tamam. Kaç kilo sütten? 3,5 kilo, 3,5 kilo sütten değil mi?
Bayağı geldi ya, iyi gene.
Ay çok güzel süt geldi ya arkadaşlar. Vallahi beklediğimizden daha iyi geldi. Şöyle göstereyim ben size bakayım. Peynirimiz bakayım burada.
Evet.
Şimdi eşim buna güzel bir şekilde desen verecek mi?
Vereceğim.
Al. Şimdi ya Allah bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Vallahi ne güzel ya. Acayip bu.
Bak bu kadar yiyecek kadar yeter.
Yeter ya, yetmez mi ya? Arkadaşlar biz geri kalanını döktük ama köpeklere yağ olarak verebildik ya.
Aha.
He?
Aynen.
Ekmekle karıştırıp da. Neyse arkadaşlar bu seferlik böyle oldu. Hiç aklımıza gelmedi. Bakalım peynirimiz.
<laughs> Aşkım bu kadar lan. Bak.
Güzel çıktı yine.
Ha.
Bunu biz bayağı küçükken koparıp ekmek gibi yerdik.
Ay ben de çok severdim.
<laughs> Şimdi böyle suyunu çıkartmaya çalışıyorsun değil mi?
Ha.
Aynen. Bakın arkadaşlar şöyle yakından çekeyim. Çok güzel şekilde peynirimiz oldu. Bu böyle kendi kendine süzülecek mi?
Yok tuzlayacağım.
He, tuzlama yapacak bozulmasın diye.
Ha, bak. <laughs>
<laughs> Tuzlayıp bir tur çevirecek mi? Öyle mi yapacak?
Yok. Çevirmeyeceğim.
Nasıl?
Çevirirsen kırılır mı ki? Ay.
Ha, çevirdi bak. <laughs>
Heh. Böyle işte al sana peynir.
Al sana koy peyniri.
Vallahi iyi.
Halis mulis. Yıkayacak değil mi şimdi bunu?
Yok yıkamayacağım.
Ha, yıkama olmuyor değil mi? Ben bilmiyorum şimdi, bilmediğim için soruyorum şimdi. Zamanında çok gördüm ama unuttum.
Yıkamayacağım. Tuzlayacağım. Biraz duracak o kadar. Heh. Tuzlayacağım.
Şimdi tuzlama işlemine geçiyoruz. Geçelim. Bak arkadaşlar bu şekilde tuzlama işlemi.
Çevirdik.
Tamam.
Bu kadar.
Hı hı. Biraz durunca dolaba koyacağım.
Tamam. Aldık. İlk verimini aldık. Güzel bir şekilde köy peynirimizi yapmış olduk ineğimizden. Vallahi bu da ayrı bir mutluluk. İnsan gerçekten mutlu oluyor. Şöyle göstereyim. <laughs> Biraz incecik oldu ama arkadaşlar ben bir oturuşta hepsini <laughs> yiyiriz.
Ben yerim zaten onu.
İlerleyen zamanlarda
Ya şu kadar kessek sabah iki sabah yeter.
yani bakalım peynirini tadacağım ama şu an tadamıyoruz. Biraz daha kıvama gelmesi lazım. Soğuması lazım. Biraz sıcaklığını attıktan sonra buzdolabına koyacağız. Ondan sonra yoğurdunu deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl oluyor. Ona göre de ara ara da süt satışlarını da yaparız artık, değil mi?
İnşallah.
Yine yem parası <laughs> falan çıkar. Buradan öyle söyleyelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğeni yapmayı, kanalımıza da abone olarak bizlere destek olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Böyle bu tür videoların devamı gelmesi için arkadaşlar bize abone olursanız seviniriz. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.